Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir. Umarım güzel bir hafta olsun hepimize, hepinize. Evet, Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili Başaklar, para anlamında bir takım sıkıntılarınız varmış gibi geliyor. Yani bir takım işte bir şeyler almışsınız, belki masraflar yapmışsınız. Bu belki küçük şeyler değil ama bunların geri ödemesi var ve bu geri ödemelerde biraz sıkışmış olabilirsiniz. Belki o hani çalışıyordunuz, ona güvenerek bir takım borçların altına girdiniz. İşte işten ayrılmak zorunda kalabilirsiniz veya işte çıkarılmak ya da kendiniz bir anda böyle çıkmak isteyebilirsiniz iş yerinizden. Veya işte aldığınız şeyler ek bir masraf daha çıkabilir ve aldığınız şeylerin ödemelerin dışında, aldığınız şeylere karşı ödemelerin dışında artı ödemeleriniz daha çıkabilir. Sanki parasal anlamda bir takım sıkışmışlıklar yaşıyorsunuz veya yaşayacaksınız. Belki hani birileri de sizden takviye para istemiştir, onlara da destek oldunuz. Böyle bir şey var, bir parayla ilgili bir gündeminiz var ama sonrasında ufak bir yerden size gelecek olan, sizi rahatlatacak bir para var. Yani ek bir şey de olabilir, bu gelir de olabilir veya işte siz birinden destek alabilirsiniz. Bu dönem gündeminize sanki para olacak. Operasyon geçirme durumunuz var veya işte çok yakınınız ya da hanenizden birinin bir operasyon geçirme durumu var. Küçük bir operasyon olabilir. Hani sanki bu şey değil, keyfi bir şey değilmiş gibi. Hani biraz gereklilik olması gereken bir operasyon gibi geldi. En kısa sürede böyle bir operasyon durumu var. Çok uzun bir zaman yok sanki. Siz veya ailenizden birisi olabilir bu. Çocuk haberi alabilirsiniz, hamilelik olayınız olabilir. Sizin ya da eş ya siz bu müjdeyi alacaksınız veya eşiniz size bunu iletiyor. Şu da olabilir, hani belki bir torununuz olabilir, onun haberini duyabilirsiniz. Yani hamilelikle ilgili, bebekle ilgili müjdeli haber var, sevineceksiniz. Bu arada bir konuyla ilgili parlamanız var ya, böyle okul hayatınız varsa okul hayatınız, iş varsa iş ya da işte bir yükselme olabilir. Sanki bir yıldız çıkmış kafanızın üzerinde.
Aydınlanacaksınız belki bir konuda. Bir taraftan da nasıl söyleyeyim? Hani çalışmanızın karşılığını alacaksınız. Bu bir terfi olabilir. Belki zam anlamında maaşla ilgili bir iyileştirme olabilir. Böyle bir durum var. Bu dönemde çok koşturmalarınız var ya. Hani bir ara bayağı bir sakinmişsiniz. Sanki bu dönem biraz daha böyle devamlı bir yere gidip gelme durumunuz var. Hatta şehirler arası yol bile yapabilirsiniz. Çok sevdiğiniz birisini böyle kucaklıyorsunuz, sarmışsınız, sarmalamışsınız. Sanki böyle özlem duyduğunuz biri olabilir veya işte uzun zamandan beri görmediğiniz biri olabilir. Ama böyle canı gönülden böyle kucaklıyorsunuz. Ama bu sanki yani şey değil, bu büyük yetişkin biri değil gibi değil. Sanki bir çocuk gibi geldi bu. Hani öyle bir sarmalamışsınız ki bir de özlemişsiniz o kişiyi. Bazı konularda böyle üzerinizde sanki böyle ağırlık varmış gibi geliyor. Yani bazen böyle hareket etmek istemiyorsunuz. İşte ne bileyim tembellik çöküyormuş gibi, ağırlık varmış gibi üzerinizde. Sanki böyle bir göz olabilir, gıpta eden biri olabilir. Böyle bir durum var. Nazar şeyi var. İşte üzerinize sanki bir nazar varmış gibi. İri yapılı bir adam çıkmış. Böyle bir adamdan bir haber alacaksınız. Aranızda bekarlar varsa sanki böyle birinin sizden hoşlandığını öğreneceksiniz. Ya bu size direkt o kişiden direkt o kişi söyleyecek veya işte birisinin vasıtasıyla iletilecek size. Yani sizi beğenen birisi var. Bekar bir Başak Burcuysanız sanki böyle nasıl söyleyeyim e, tanışmak isteyecek o kişi sizinle. Böyle gözlemliyor da sizi yani hani beğeniyor, işte araştırıyor, sizin hakkınızda bilgi de topluyor.
Parasal anlamda çok gündeminiz yoğun. Parayla ilgili bir takım şeyler var. Koşturmalar, hani alıp para geliyor tekrar bir yere yatırıyorsunuz ya da bir borç ödeniyor veya işte bir şeyin taksidi, böyle bir durum söz konusu. Hanenize bir kişi gelmek için böyle yola koyulmuş ya da işte haneye dönüyor. Belki haneden çıkmış olan birisi tekrar haneye geri gelecek. Bazılarınız için evlilikle ilgili yolunda gitmeyen evli olan arkadaşlarsa, yolunda gitmiyorsa sanki böyle bir ayrılma kararı alabilirsiniz. Yani hani bunu şey yapacaksınız. En azından bazılarınızda şu olabilir. Şaşıracaksınız. Bir anda eşiniz size diyebilir ki böyle harala gürele bir konuşma, işte ayrılalım mı konusu olmasa da böyle bir ara diyebilir ki eşiniz kadın ya da erkek işte ben hani bu evlilik böyle devam etmiyor, işte bitirelim diyebilir. Ya da bir dava açılabilir ve siz açabilirsiniz, eşiniz açabilir. Yani böyle bir uzun zamandan beri kopmuş olan bir şey var. Yakınlık anlamında çok bir paylaşım yokmuş gibi görüyorum. Ve bu durumdan bir taraf çok şikayetçi açıkçası. Bu evlilik durumundaki kişilerde sanki böyle bir çocuk, bir tane mi var, hani iki tane mi var bilmiyorum. Çocuk olabilir, arada bir şey var. Hani çocuk ya da çocuklar olabilir. Şey olmayacak ama onlar da bunu birleşmeyi sağlamayacak ya da hadi çocuklar var ayrılmayalım gibi bir durum yok. Bu çiftlerden bir tanesi kafasında bitirmiş bir kere. Çünkü şey düşünüyor hani öyle böyle idare ettik işte severek evlenildi ya da işte neyse görücü falan ama çocuk oldu bilmem ne idare ettim diyor. O kişinin kafasından söylüyorum. İdare ettim ama diyor artık ben hani aradığım şey bu değil. Hani ilgilenilmiyor benimle, sevgi gösterilmiyor, ben yalnız bırakılıyorum, benimle bir paylaşım yok diyor karşı taraf. Bunu genelde <laughs> kadınlar söyler ama belki de öyleyse bir başak erkeği olarak eksikleriniz var demektir. Ya da karşı taraf sizi öyle görüyor.
Yani tersi de olabilir. Bir Başak kadını olarak da başka bir erkek sizi öyle görebilir. Yani bir duygu eksikliği var, paylaşım eksikliği var. Hani bir şekilde olmuş, bitmiş, evlenilmiş, çocuk olmuş, zaman geçmiş ama artık bir taraf çok şey değil yani, rahat değil bu ilişkide ve rahatsız oluyor. Şu bile olabilir, yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Belki şey diyebilir, hani ben bitmiş bir ilişkide niye durayım? Yeterince tahammül ettim. Ya belki daha çok hani dışarıda birilerinden ilgi de görüyor olabilir bu kişi veya işte dışarıda özendiği ilişkiler de olabilir. İşte evlilikler, çiftler, böyle paylaşım. Yani bir taraf sanki böyle bir eksik kalmış paylaşım anlamında. Yani böyle bir durum varsa bence dikkate alın derim. Farkında bile değilsiniz belki ya da karşı taraf belki farkında değil. Ama bitmesi istenilebilir yani bu evliliğin, İnşallah olmasın ama bu kişi, bu çiftlerden bir tanesi kafasında zaten bitirmiş. Çünkü o artıları eksileri toplamış, hangisi şey artılar eksiler karşılaştırmış, o muhasebesini yapmış. Uzun zamandan beri sanki bir şeylerden rahatsız gibi. Belki açık açık söylemese de diğer taraftan hani böyle yürüyormuş gibi zannediyor. Bu paylaşılabilir böyle bir durum ve insanlar buna şaşırabilir yani ayrılık haberine. Sanki böyle bir durum var ya. Hepiniz için geçerli değil mutlaka. Her ilişki için geçerli değil. Genel bir fal ama bir dava, bir mahkeme olayı gündeminizde olabilir. Fikir ayrılığı var. Kafaları farklı, eğitimleri farklı. Bunların bir farklılığı var zaten bu çiftin ya. Diyorum ya, ya kafa yapıları çok farklı. Ya eğitimleri farklı, kültürel anlamda farklı, kişilik anlamında olabilir. Birisi sosyal, dışa dönükse diğer taraf tam tersi, içe kapalı, hep evimde oturayım diyen birisi. Böyle o kadar zıtlar ki aslında. Hani normalde böyle görürüz ya, yok ya bu buna hiç uymaz deriz. Bariz belli olur ama bu böyle bir evlilik yapılmış. Evet, bu farkına varılmamıştı. Belki çok erken evlenildi ya da işte zaman geçti, çoluk falan çocuk öyle olur ya. Anlaşılamamış zaten hayattaki mücadelelerden ama şimdi bir takım şeyler gün yüzüne çıkmaya başlamış. Yani kötü bir çift değil. Hani karşı taraf bu ayrılmayı isteyen kişinin karşısındaki kişi kötü birisi değil.
Belki duygularını göstermiyor. Belki görevini yapmıyor. Ama kötü birisi de değil açıkçası. Hani bir de çok kötü biri olur. İşte ben bu adam işte gerçekten çok tehlikeli, kötü falan diyemem. Kötü biri değil kesinlikle. Ama işte farklılıklar var. Onu söyleyebilirim. Farklı iki kişi bir araya gelmiş. Bayağı bir zaman geçmiş. Ama şimdi diğer kişi bu farklılıktan rahatsız gibi görünüyor. Umarım her şeyin hayırlısı olsun, güzellikler olsun. Bu genel bir fal hepiniz için geçerli değil mutlaka. İnşallah evliliklerde sonuna kadar sürsün isterim. Güzel bir hafta olsun, <laughs> tekrar söylüyorum Başak Burçları. Hoşça kalın.